Galatasaray'dan Enis Destan atağı. Spor Toto Süper Lig'in şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray bir yandan da geleceğin takımını kurmak istiyor. Fatih Terim'in isteği doğrultusunda girişimlerini sıklaştıran Cimbom'da gündeme son gelen isim Altınordu forması giyen Enis Destan oldu. Galatasaray genç futbolcu için İzmir temsilcisiyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu. Cimbom'da gençleşme harekatı devam ediyor. Sarı Kırmızılı takım, teknik direktör Fatih Terim'in isteği üzerine 25 yaşından küçük yerli oyuncuları kadrosuna katarak yaş ortalamasını düşürmek istiyor. Yeni Asır'ın haberine göre Cimbom'un şimdiki hedefi ise İzmir temsilcisi Altınordu'nun 19 yaşındaki forveti Enis Destan. Galatasaray genç yeteneğin kulübüyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu. Galatasaray'da flash karar. Fatih Terim üstünü çizdi. 27 yaşındaki stoperle sözleşme uzatma görüşmeleri yapan Galatasaray oyuncunun menajeriyle prensip anlaşmasına varmıştı. Peş peşe gelen hatalar sonrası Galatasaray yönetimi karar değiştirdi. İşte son gelişmeler. Taraftarın eleştirdiği isimlerden olan Luyindama'nın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bu durumu dikkate alan yönetim 27 yaşındaki stoperin menajerini geçen hafta İstanbul'a çağırdı ve taraflar prensip anlaşmasına varmıştı. Fakat Luyindama'nın inişli çıkışlı performansı yüzünden yeni sözleşme henüz resmiyete dökülmedi. Bonservisine 8 milyon euro ödenen ve yıllık 1 milyon 50 bin euro kazanan Luyindama için bir süre daha bekleneceği kararı alındı. Luyindama'nın bu sezon ikili mücadele kazanma değeri %55, hava topu kazanma yüzdesi %50, maç başına top kaybı 9.2, maç başına top çalma istatistiği ise 1.5. Bir defans oyuncusu olarak top çalma istatistiği yüksek olması gereken Luyindama, top çalma istatistiğinin tam 6 katı top kaybı yaşıyor. İngilizler Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu'nu izlemeye geldi. Galatasaray performansıyla dikkatleri üzerine çeken Kerem Aktürkoğlu, İngiliz kulüplerinin radarına girdi. İstanbul'a gelen Premier Lig ekiplerinin scoutları 22 yaşındaki oyuncuyu Türk Telekom Stadında canlı izledi. Kerem Aktürkoğlu İngiliz devlerini peşine taktı. Son dönemin parlayan yıldızı için bazı Premier Lig ekipleri İstanbul'a geldi. Daha önce birçok kulübün radarına giren 22 yaşındaki kanat oyuncusunun performansını canlı görmek isteyen scoutlar Türk Telekom Stadındaydı. Stada gelen scoutların Kerem Aktürkoğlu'nun önümüzdeki dönemde forma giyeceği UEFA Avrupa Ligi ve Süper Lig maçlarında da takip edecekleri öğrenildi. Geçen sezon Erzincanspor'dan transfer edilen Kerem Aktürkoğlu yükselen performansıyla A milli takıma kadar çıkmıştı.
Bu sene Marcao ile yaşadığı olayla bir kez daha gündem olan genç kanat oyuncusu sarı kırmızılı formayla 11 maçta 3 gol 3 asistlik performans sergiledi. Kaynak Fanatik. Bu habere de bir yorum gerekiyor. Fanatik'in haberi sanırım taraflı bir haber. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu kanatta aldığı her topu ezen, her topu kaptıran, çok nadiren doğru pas verebilen, attığı paslar bile hatalı olan bir oyuncu. Daha önce Bundesliga devleri de Kerem Aktürkoğlu'nu istiyor diye bir haber yapmışlardı. Ben bu haberleri size gündemden haberiniz olsun ne haberler var diye aktarıyorum. Ama bu tarz yalan olduğunu düşündüğüm veya yanlış anlaşıldığını düşündüğüm haberlerle ilgili de yorumlarımı yapacağım. İngiliz scoutlar Türk Telekom Arena'ya maçı izlemek için gelmiş olabilirler ama izleyecekleri oyuncu Kerem Aktürkoğlu olamaz. İngilizler biliyorsunuz scout ekipleri 17-18 hatta 15-16 yaşlarında bulur. Öyle çıkarır ve yıldızlaştırır. 22 yaşındaki her topu kaptıran, ezen bir oyuncu için kendilerini yormazlar. Ve sonraki habere geçelim. Olimpiu Morutan transfer radarında. Sarı Kırmızılar yaz transfer sezonunda Romanya'dan scoutlar aracılığıyla Olimpiu Morutan'ı transfer etmişti. Teknik direktör Fatih Terim'in Romanya çıkarmasının Cicaldau ile beraber ikincisi olan Morutan, attığı gollerle ve oyuna yaptığı katkıyla Avrupa'da dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Öyle ki Morutan'ın şimdiden transfer radarına takıldığı ve iki ülkeden kendisini izleyenlerin olduğu kaydedildi. İşte detaylar. Galatasaray'ın yaz transfer döneminde uzun uğraşlar sonucu kadrosuna kattığı Morutan, saha içi performansıyla dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Yıldız isim performansıyla Avrupa'nın birçok önemli kulübünün dikkatini çekmiş durumda. Özellikle İngiliz ve İtalyan takımlarının oyuncuyu takip ettiği gelen haberler arasında. Ayrıca Morutan Galatasaray formasıyla gösterdiği performans sonrasında Romanya milli takımına da seçildi. Morutan'a Romanya'dan büyük fırsat. Galatasaray'da kısa sürede büyük çıkış yakalayan Olimpiu Morutan ilk kez milli formayı giymeye hazırlanıyor. Romanya'nın hocası Radoi'nin milli takım maçlarında Morutan'ı 11'e almayı planladığı ileri sürüldü. Romanya basını Morutan ve Cicaldau'nun Galatasaray'daki performansını yakından takip ediyor. Bu iki isimden Cicaldau düzenli olarak Romanya milli takımının formasını giyse de 22 yaşındaki Morutan henüz siftah yapamadı. Ancak Rumen basınında yer alan haberlere göre Romanya'nın hocası Radoi genç yeteneğin Galatasaray'daki performansını çok beğeniyor ve yeni kadrosuna dahil etmek istiyor. Morutan'ın milli takımda iyi bir performans göstermesi halinde piyasa değerini daha da arttıracağı tahmin ediliyor. Bu arada Galatasaray'ın Romanya piyasasından birkaç oyuncuyu daha takip ettiği, hatta devre arasında bir genç ismi renklerine bağlayacağı ileri sürüldü. Galatasaray Başkanı Burak Elmas ve Teknik Direktör Fatih Terim de yaz döneminde başlayan gençleştirme operasyonunun Ocak ayında devam edeceğini kısa süre önce dile getirmişlerdi.
Fatih Terim çare arıyor. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim alınan kötü sonuçlar sonrası çare aramaya başladı. Savunma güvenliğini artırmak ve rakip kalede etkili olmak için farklı yollara başvuran Terim, Cimbom'da çift ön liberolu 4-2-3-1 ve kanatsız 4-4-2 taktikleri üzerinde çalışıyor. İşte detaylar. Ligde arka arkaya alınan başarısız sonuçların ardından gözler teknik direktör Fatih Terim'e döndü. Rakiplerin kolay önlem aldığı sarı kırmızılar basit goller yiyen ve hücumda üretkenlikten uzak bir takım haline geldi. Bu zinciri kırmak isteyen Terim oyun sisteminde değişiklik yapmaya karar verdi. 4-3-3'ten yeterli ölçüde faydalanamayan tecrübeli çalıştırıcı çift ön liberolu 4-2-3-1 ve kanat oyuncuları olmadan 4-4-2 sistemlerini denemeye başladı. Terim orta ikiliyi çok koşan ve en az pas hatası yapacak isimlerden kurmayı hedefliyor. Takımın en mücadeleci ismi Berkan'dan vazgeçmeyi düşünmeyen Fatih Terim, Taylan, Assunção ve Cicaldau arasında tercih yapmaya hazırlanıyor. Ayrıca iki farklı sistemde de Olimpiu Morutan'a büyük görev düşüyor. Genç futbolcu ya forvet arkasında maestro olacak ya da sağ kenarda forma giyecek. Terim'in önümüzdeki maçta bu sisteme karar vermesi bekleniyor. Ayrıca bir çıkış yolu bulamaması halinde Fatih Terim devre arasında ve hatta devre arasından bile önce yerini teknik direktör Okan Buruk'a bırakabilir. Çok formda sezonlar geçiren ve şu anda boşta olan tecrübeli teknik adam Okan Buruk Galatasaray'ın başına gelmeyi çok istiyor. Terim'le büyük bir çöküşe doğru giden Galatasaray şimdiden yeni patronuna kavuştu diyebiliriz.